Binasını, otelin binasını yıllarca otel olarak çalıştırdılar. Bir kesim et lokantası.
Altında et lokantası vardı bir de.
Bir kesim oranın müze olarak düzenlenmesini istiyordu. Bir kesim de işte ne yapsak ki diye düşünüyordu. Müze olarak düzenlenmesini isteyenler ve anma etkinliklerini sürekli destekleyenler sol siyasi görüşe sahip kişilerdi. Onun üstünü bir şekilde kapatalım. Anma etkinlikleri de işte bir karanfil bırakmayla geçiştirilsin. O binayı da bir şekilde ortadan kaldıralım düşüncesinde olanlar da sağ siyasi görüşte sahip insanlardı. Ya bu işin insanlık ayıbının ve insanlık dramının sağcısı ve solcusu olması kabul edilebilecek bir şey midir? O bina 37 kişiye mezar olmuş. 37 kişinin yaşama hakkının elinden alındığı bir bina. Sadece 37 kişinin değil, 80 milyonun geleceğini etkileyecek olayların yaşandığı bir bina. Hatta ve hatta sonsuza kadar devam etmesini düşündüğümüz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini etkilemek üzere kullanılmış bir bina. O binadan neler yapılmazdı? Şimdi ne oldu? Uyduruk bir bilim merkezi, kapısına kilit, önüne park edilmez şeyleri, dubaları. Ne oldu? Biz orayı müze yaptık. Hadi canım, müze falan yapmadın sen orayı. Üstünü körükledin, küllendirmeye çalışıyorsun.
Bilim ve kültür merkezi olarak açıldı orası.
Ama küllendiremezsin. Küllendiremezsin. O binanın ağlama duvarı haline getirilmesine ben karşıyım. Ağlama duvarı haline getirilmemeli. Ama sonsuza kadar yaşatmayı arzu ettiğimiz ve amaç ettiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğinin devamı için, gelecekte bu tarz acıların yaşanmaması için geçmişten ders alınacak bir bina haline getirilmesi gerekiyordu. Geçmiş dönemdeki o binayı bilim kültür merkezi haline getirenler hiç öyle Madımak Oteli'ni biz kamulaştırdık, müze haline getirdik falan diye övünmesinler. O bina şu anda olayların üstünün örtülmesi, ateşin küllendirilmesi amacıyla üzerine kum serpilmiş bir durumda. Ama o kum kaldırılacak, o bina geleceğe ışık tutacak, acılardan ders alınmasını sağlayacak bir bina haline getirilecek. Evet. Bu tüm Türklerin, tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bir görevidir ve bu görevden hiç kimse kaçamayacak, insanlar da bu görevden uzaklaştırılacak.